Evet, herkese merhabalar. Bugün işitme engellilerin ehliyet alma sürecini değerlendireceğiz. Çetin hocamıza soracağız. Evet Çetin hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Hayırlı yayınlar şimdiden.
Sağ ol, sağ ol Çetin hocam. Hava çok sıcak olunca böyle kendimizi gölge yerlere attık.
Evet, aynen. Aynen. Bu arada Aksaray'dayım hala. Aksaray'dan yayına katılıyoruz inşallah. Burada da hafif yağmur arada.
Hı hı.
Gene de dediğiniz gibi hava çok sıcak.
Evet. Evet Çetin hocam, işitme engellilerin ehliyet alma süreci nasıl oluyor? Bunu bize anlatır mısın?
Tabii ki. İşitme engelli kardeşlerimiz de normalde engelli ehliyetine tabi olarak ehliyet alıyorlar biliyoruz. Ama onların üzerinde engelli aracı alma gibi durumları yok. Bunu çok geldiği için bu soru, şimdiden bunu söylemiş olalım. Yani işitme engelli kardeşlerimiz vergi muafiyetinden faydalanarak herhangi bir engelli aracı alamıyor maalesef.
Hı hı.
Onların öyle bir durumları yok. Ancak onların ehliyet süreci biraz farklı. Malum üzere H sınıfı ehliyet kaldırıldı.
Çetin hocam, şimdi mesela işitme engellilerin %90 raporu olsa engelli araç alamıyorlar mı?
Evet hocam. Yok hocam, şimdi %90 raporu olan arkadaşlarımız için sadece görme engelli kardeşlerimiz bu haktan faydalanabiliyor. O da kendileri araçlarını kullanamadıkları için, yani bir başkasının yardımına ihtiyaç duyduğu için bu hak verilmiş. Ona da %90 ve üzeri şartı getirilmiş.
Hı hı.
Yani işitme engelli kardeşimin %90 ve üzeri raporu olmuş olsa bile bu haktan maalesef faydalanamıyor. Yani böyle bir haktan yararlanamıyor.
Yani dünyada böyle örnekleri var mı? Hani dünyada mesela işitme engelli araba kullanamıyor mu yani?
Şimdi işitme engelli aracı normalde ehliyet alırsa kendisi normal araç kullanabiliyor ama dünyada da bunun örnekleri yok hocam. Dediğim gibi bu kurallar genelde Birleşmiş Milletler Sağlık Örgütü'nün koymuş olduğu belli tabi kurallara bağlıyız hepimiz. Sadece ülkelerde belli esneklikler veriliyor ama genelde ben bugüne kadar işitme engelli bir bireyin %90 ve üzeri olan kişilerin normalde engelli aracı aldığını hiç duymadım. Böyle bir örnek de yok yani.
Hayır, yani normal diğer engel grupları mesela hani yakınları kullanabiliyor, akrabaları kullanabiliyor.
Normal ehliyet alıp.
Yani işitme engellilerinde yakınları, akrabaları kullanamıyor mu bunu?
Evet.
Yani %90 rapor olduğunu alamıyor mu?
Şimdi hocam o şöyle, işitme engelli kardeşlerimin rapor oranı ne olursa olsun fark etmiyor. Herhangi bir şekilde ÖTV muafiyetli araçtan faydalanamıyor. Yani ÖTV muafiyeti olan bir aracı alamıyor. Sadece işitme engelli kardeşlerimiz ehliyet alabiliyor.
Hı hı.
Araç almıyor yani.
Anladım.
Yani onların
Yani bir
ortopedik engelli kişilerin aldığı hani engelli indirimleri olan araçlardan veya görme engelli %90 ve üzeri olan kişilerin de vergi işte yani ÖTV, MTV indiriminden faydalanarak aldığı araçlar gibi işitme engelli kardeşlerimiz de bu araçlardan alamıyor. Sadece onlar ehliyet alabiliyor.
Hı hı.
Yani onların böyle bir hakkı yok. Dünya üzerinde de böyle bir örneği yok maalesef.
Ama büyük bir haksızlık bu Çetin Hocam.
Aslında olması
Haksızlık değil mi?
Evet, ben de onu diyecektim zaten. Bir ayrımcılık gibi bir durum var ama bu bizle alakalı bir durum ya da bizim ülkemizle alakalı bir durum değil.
Hı hı.
Hani şu var, belki şöyle olabilir. Yani tabii benim mantığım, yorum ya da yorum yapma şeklim diyeyim. Belki onlar ehliyet aldığı için yani işte görsellikle, görmeleriyle ilgili sıkıntı yok onlarda biliyorsunuz.
Hı hı.
Ehliyetin en önemli unsurlarından biri de görmeye dayalı olması gerekiyor. Hani böyle bir durumlarla karşı karşıya kalmadıkları için onlar da ehliyet alabiliyor. Onlar da yalnız indirimli araç alamıyor. Normal araçları da kullanabiliyor onlar. Böyle bir durumları var.
Hı hı. Hı hı. Evet, bu süreci anlatır mısın Çetin Hocam?
Evet. Şimdi işitme engelli bir kardeşimiz ehliyet almak istediği zaman şöyle bir eskiden H sınıfı ehliyetlerimiz vardı. Şimdi ehliyetler biliyorsunuz düzenlemeye geçildi. Ama bu H sınıfı ehliyeti olup da yani 2016 yılından 2022 yılının sonuna kadar bu H sınıfı işitme engelliler için söylüyorum.
Hı hı.
Bunu ayıralım. İşitme engelli kardeşlerimiz için 2016 ve 2022'nin Aralık ayının sonuna kadar bu H sınıfı ehliyetler geçerli. Yani onlar gidip de bir ehliyet almasına gerek yok.
Hı hı.
Ancak hiçbir ehliyeti olmamış kişi için söyleyeceğim. İlk önce aile hekiminden bir randevu oluşturuyor arkadaşlarımız. Onlar almak için başvuracaklar. Aile hekimliği onları hastaneye sevk edecek. Hastaneye sevk ettikten sonra Alo 182 üzerinden randevu sisteminden arkadaşlarımız hastane heyetlerinden randevu alacak. Onlar dediği bir şey. Bu tabii her il için farklı. Yani o heyetler onu nasıl ayarlıyor? Onların kendi inisiyatifinde olan bir şey. Daha sonra randevu verdikten sonra, oluşturulduktan sonra arkadaşlarımız heyet için hastaneye başvuracaklar. Yanlarında fotoğraf, nüfus cüzdanları tabii bunlar olacak. Heyete başvurdukları zaman işitme engelli olarak ehliyet alma istediklerini belirtecekler. Onlar ona göre yani polikliniğe sevk edecekler. Poliklinikteki doktor onların bu ehliyeti alıp alamayacağına dair rapor düzenleyecek. Burada ehliyeti alabilir dedikleri anda kapalı usul bu heyet raporu İl Sağlık Müdürlüğü'ne gönderiliyor Ali Rıza Hocam. Böyle bir durum var şimdi. Bu Sağlık Müdürlüğü'ne giden rapor daha sonra kişiye tebliğ ediliyor.
Hı hı.
Ehliyet alabileceğine dair. Yani burada heyet kurulu raporu çok önemli. Daha önceden normal kişilerin sağlık ocaklarından almış oldukları ehliyet raporları geçerliydi. Ama burada fark, engellilerde böyle bir durum yok. Engelli bireyler mecburen kurulundan
Evet, Çetin Hocam hattan düştü. Onu bekleyelim. Evet, işitme engelliler ÖTV muafiyetinden faydalanmalı, lakin faydalanamıyorlar. Çetin Hocam, evet, yayından düştün.
Evet, sanırım yayından düştük hocam. Evet, yayından düştük galiba.
Evet.
Evet, tekrar geldim.
Hı hı. Devam edelim.
İnternetten kaynaklanan durumlar olabiliyor. Şimdi bu arkadaşlarımız kurula gittikten sonra heyet engelli, yani ehliyet için başvuracak. Sadece işitme engellilerde zaten bu var. Daha sonra heyet kararını verdikten sonra İl Sağlık Müdürlüğü'nden alınan engelli ehliyeti alabilir ibaresini aldıktan sonra sürücü kurslarına başvuruda bulunacak arkadaşlarımız. Yani diyecekler ki biz işitme engelli olarak ehliyet alacağız. Bize yardımcı olur musunuz? Onlar tabii ki bunu sürücü kurslarına başvurduktan sonra ehliyetlerini için çalışmaları, gerekli aşamaları gerçekleştirip sınavlara tabi olacaklar. Tabii burada sınavlarda şunu da belirtmek istiyorum. Herhangi bir ayrım yok. Normal kişilerle birlikte aynı anda sınava girecekler. Yazılı ve direksiyon sınavı. Tabii işitme engelli oldukları için raporlarında onlara farklı durumlar söz konusu olabiliyor. Ama herhangi bir şekilde bir ayrım söz konusu değil. Yani normal kişilerle birlikte sınavlarını da geçmek zorundalar. Burada belirtmek istediğim, başta da söylediğim gibi 2016 yılı ile 2022 tarihleri arasında H sınıfı ehliyeti olan arkadaşlarımın herhangi bir ehliyet yenileme durumları söz konusu değil. Sadece 2022'den sonra bu süreç var. Bir de şimdi yeni ehliyet alan arkadaşlarımız da bu süreçlerden geçmek zorunda. Burada önemli noktamız birincisi.
Evet, şu anda işitme engellilerin ehliyet alma sürecini değerlendiriyoruz. Çetin Hocam bunu anlatıyor. Lakin internette çok yoğun olduğu için böyle ara ara hattan düşüyoruz.
Hocam, Ali Hocam.
Evet. <laughs> Evet hocam.
Yayında <laughs> çok özür diliyoruz izleyicilerimizden. İnternette bir sıkıntı var galiba. İki oldu bu yayına attı bizi ama hemen özetleyeyim ben, arkadaşlarımın kafası karışmasın. Birinci kuralımız, aile hekimliğine başvuruyoruz işitme engelliler için. İşitme engelli olarak ehliyet almak için. İkincisi, aile hekimliği bizi hastaneye sevk edecek. Hastaneye sevk aşamasında Alo 182 randevu hattından randevumuzu oluşturuyoruz. O oluşturan randevudan sonra bizleri çağırdıkları gün hastaneye giderken yanımızda nüfus cüzdanımız ve fotoğraflarımız olacak. En az 6 tane fotoğrafımız olsun, fazla olsun. Son 6 ay çekilmiş fotoğrafımızın olması gerekiyor. Daha sonra heyette bize verilen listeyle doktorları dolaşıyoruz. Normal engelli raporu alır şeklinde ama o raporu alırken işitme engelli olarak ehliyet alacağımızı bildirmek zorundayız. Daha sonra bu süreci yaşadıktan sonra bu raporumuz kapalı zarf usulü İl Sağlık Müdürlüğü'ne gidecek. Oradan alacağımız engelli ehliyeti alabilir ibaresiyle sürücü kurslarına başvuruyoruz. Bu sürücü kurslarına başvurduktan sonra normal kişilerin ehliyet alma sürecinde yaşadıkları gibi eğitimlerden geçip önce yazılı sonra direksiyon sınavından sonra işitme engelli kardeşlerimiz engelli ehliyetini alabilecekler. Yalnız 2016 ile 2022 tarihler arasında geçerli olmak üzere H sınıfı ehliyet olan kardeşlerim bu ehliyetleri geçerli. 2022'den sonra yenilenecek. Onu da söylemek istiyoruz hocam.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Çetin Hocam. Evet, işitme engellilerin ehliyet alma sürecini anlatmaya çalıştık.
Sağ olun, iyi yayınlar tekrar.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.